Var. Sayın Başkan, iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Evet, uzun süredir görüşemiyoruz. Bu akşam kısmetmiş. Tebrik ediyoruz önce Rizespor maçı.
Teşekkür ederiz.
Sayın Başkan, bilmiyorum takip ediyor musunuz? Volkan Şen'in olayını bugün ağırlıklı konuştuk. Ee, Bülent Hocam'ın da bir iddiası vardı. Maçtan sonra bir Bursalı e, iş adamı mı, yönetici mi arayıp Bursa'ya dönmek istediğini söylemiş. Neler söyleyeceksiniz o olayla ilgili?
Yani seyircilerin oyunculara küfretmesini kabul etmemiz söz konusu değil. Onlar ayrı bir şey. Her statta olan bir olay bu. Tasvip etmemiz de mümkün değil. Ama herhalde böylesine büyük bir takım formasını giyen bir oyuncu, ben sahadan çıkıyorum bana küfür ettiler diye bir yaklaşım profesyonel bir insana yakışmaz. E, mahalle arasında misket oynayan çocuklar yapar bunu.
Evet, bizim yorumcu arkadaşlarımız eski futbolcular da bu yorumu yaptılar zaten.
Profesyonel, profesyonel, profesyonel bir futbolcusunuz ve Trabzonspor gibi bir takımda formasını giyiyorsunuz. Yani profesyonel adam orada söylenen kelimeleri duymayacak. Çünkü siz sokakta yürümüyorsunuz. Birebir bir olay yaşamıyorsunuz. Birisi size hakaret etmiyor. Bu statlarda olan şeyler bunlar. Siz futbolunuza bakacaksınız. Şimdi normal biz orada kulübün başkanıyız. Yarın çıkıp oradan ahlaksızın birisi bize küfrettiği zaman da ben başkanlığı bırakmıyorum gidiyorum mu diyeceğiz?
Tabii.
Böyle böyle bir yaklaşım olabilir mi?
Evet.
Ben futbolculara iyi konuşmak bana yakışmaz. Sordunuz diye cevap veriyorum ama bu herhalde e, Türkiye liglerinde yaşanan bir olay da değildir benim hatırladığım kadarıyla bu zamana kadar. Oyuncu futbolcuya seyirci küfretti diye sahanın terk edilmesi doğru bir yaklaşım değildir. Bunu kabul etmemiz de söz konusu değil.
Evet, eski kaptanlardan o gün de dedi ki bana da başıma böyle bir tatsız olay gel oldu dedi. Akşam maça çıktım dedi ve sonra orada oynamaya ve o formayı terletmeye devam ettim dedi. Peki e, Sayın Başkan, zor bir durum yani şimdi ne tür bir e, gelişme olacak, karar alacaksınız? Yani hem demin sevgili Ali Gültiken de söyledi, hem antrenörünü zor durumda bıraktı, hem yönetimini, hem takımını.
E biz zor durumda, biz zor durumda kalmayız. Bizim hayatımızda zaten hiç kolay iş olmadı ama Trabzonspor'un formasını giyerken o sahayı terk eden futbolcu herhalde benim karakterimi Türkiye'de herkes biliyor. Böyle bir olayı yapan bir futbolcunun bundan sonra benden beraber yürüme şansının olmadığını beni tanıyan herkes bilir zaten.
Evet, yani Volkan Şen.
Formanın değerini, o formanın değerini bilmek lazım. Hangi takımda oynadığını bilmek lazım. Seyircisi de küfrediyor diye ben buradan çıkıyorum. O mahalle arasındaki misket oynayan çocuklar yapar.